Merhaba, hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, çok lezzetli ve pratik bir çorba tarifiyle geldim. İç Anadolu bölgesinde Konya usulü olarak bilinen kuru bamya çorbası. Kuru bamya gerçekten sağlığa çok faydalı arkadaşlar. Mümkün olabildiğince tüketebilelim. Tabii bu ekonomik koşullarda mümkün mü bilmiyorum. Çünkü söylemek istiyorum, sırf size yapmak ve göstermek için aldığım aktarımdan. Çünkü benim evim yazın kurutma işlemi yapmam için uygun değil. Aflatoksin olabilir diye fazla güneş gören balkonum olmadığı için kurutma yapamıyorum maalesef. O yüzden de aktarlardan alıyorum. İnanır mısınız, kilosunu 950 liradan aldım. Sırf size yapmak, göstermek için. Umarım tarifimi beğenirsiniz ve umarım sizler de yapabilirsiniz. Çünkü gerçekten çok lezzetli ve sağlıklı bir çorba. Bamya da çok faydalı. Hadi geçelim yapılışına.
Önce kuru bamyalarımızı şöyle temiz bir sofra bezinin içerisine alıyoruz. Sürterek güzelce bamyaların o kılçıklarının, sakallarının düşmesini sağlıyoruz. Bu işlem önemli arkadaşlar, mutlaka yapmalısınız. Elinizle sürte sürte bezinize kuru bamyaları temizliyoruz. Birazdan size göstereceğim. Çıkan çöpleri göreceksiniz. İyice ovuşturuyoruz. Bakın görüyor musunuz? Bu kuru sakalları mutlaka çıkartmak gerekiyor. Tenceremde kaynamış suyum var. İçine yarım limon sıkıyorum. 2 çay kaşığı da tuz koyuyorum. Limon çok önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz taze ya da kuru bamya mutlaka limonla pişmesi gerekiyor. Hem salyalanmaması hem daha lezzet katması, kıvamlı olması için limon bamyada çok önemli. Şimdi bamyamız 5 dakika ocakta kaynaya dursun. Bu arada bir adet kuru soğanımızı yemeklik olarak minik minik doğruyoruz. Soğanları doğradıktan sonra da 2 diş sarımsağımız var. Onları da doğruyoruz. Sarımsak da bamyaya çok yakışır. Üzerine vurmayı unutmayın sarımsakların. Yarım kilo kuzu parça etim var benim. Bunlar çok iri. Kuşbaşı haline getiriyorum. Minik minik doğruyorum. Fazla yağları varsa yağlarını da alıyorum. Çok yağlı olmaması gerekiyor yemeğimizin.
Şimdi 5-10 dakika kadar kaynattığım bamyalarımı iplerinden çıkartıyorum. Süzdüm, yıkadım. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Gerçekten herkesin yapması ve yemesini arzu ederim. Ama dediğim gibi videomun başında bu ekonomik şartlarda hakikaten çok zor. Taze bamyanın bile kilosu yazın biliyorsunuz 50-60 liralarda. Şimdi tenceremin içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı alıyorum. Ben tereyağı kullanmıyorum çünkü kuzuda tereyağı biraz bana kokuyor, ağır geliyor ama arzu edenler tereyağı da koyabilir. Doğradığımız soğanımız ve sarımsağımızı da tenceremize alıp şöyle birazcık kavuruyoruz. Her zamanki gibi soğanlarımızın üzerine bir çay kaşığı tuz koyuyoruz ki daha kolay yumuşasın ve karamelize olsun. Etimiz kuzu eti olduğu için önce soğanları tencereme aldım. Dana olsaydı önce eti alırdım. Soğanlarımı hafif tuzla, yağla kavurduktan sonra doğradım. Bu güzel kuzu etlerini ilave ediyorum. Ve bir 5-6 dakika güzelce kavuruyorum. Kuzu eti çünkü çok çabuk yumuşar biliyorsunuz. Hemen bir kavrulmada bile yumuşayıp yenebilecek kıvama gelebiliyor. Önce biraz su bırakacak ve suyunu tekrar çektikten sonra da tamamdır işlemi. Gördüğünüz gibi etlerim çok güzel kavruldu, suyunu çekti. Bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Şimdi ayıkladığım bamyaları da etimin üzerine ilave ediyorum. Yine güzelce karıştırıyorum. Üstünü bayağıca bir geçecek kadar yaklaşık 2 litreye yakın kaynar su koyuyorum. Tabii siz malzemenize göre yapın bu işlemi. Ben çünkü yarım kilo et, 200 gram da kuru bamya kullandım. Tekrar bamyalarımızın üzerine yarım limon sıkıyorum. Dediğim gibi limon bamyada çok önemli. Hem lezzet hem salyalanmaması için. Kaynar suyumu da ilave ediyorum. Önce fokur fokur kaynayacak.
2 çay kaşığı kadar tuz. Bu tamamen sizin zevkinize bağlı. Yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı da toz kırmızı biber ilave ediyorum. Yemeğime lezzet katacak olan baharatlarım bunlar. Güzelce karıştırıyorum ve kapağını kapatıyorum. Kaynamaya bırakacağım. Kaynadıktan sonra altını kısıp bir 15-20 dakika daha kaynatacağım. Tabii kontrollü olarak. Etim zaten hemen hemen pişti. Evet, yemeğim hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel, nefis, lezzetli oldu. Hemen servis etmek istiyorum sizin gözünüzün önünde. Bir kepçe yardımıyla nefis çorbam hazır. Yapılışı da kolay, pişme süresi de kısa. Dediğim gibi sadece kuzu eti ve kuru bamyaya ulaşmak biraz zor. Umarım herkes alıp evlerinde dener. Bu yemeği size göstermek istedim. Özür diliyorum. Umarım canınızı çektirmemişimdir ama görev olarak bu güzel yemeği sizlere takdim etmek isterim. Bakar mısınız? Nefis bir çorba oldu. Umarım siz de alıp yaparsınız. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.